Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni izleyenler abone olmayı, bende kalmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bizler hep bilinçli yaşıyoruz. Şimdi sevgili dostlar, yoğunlukta danışmanlık yaptığım kişilere ben söyledim. Ayın şu dönemlerinde aşkla ilgili görüşmeyin veya aşkla ilgili problemleri ciddiye almayın diye. Ciddiye alanlar şu an sorun ve ayrılık yaşıyorlar. Ee, bana sıkıntılarını ve problemlerini anlattılar. Ben de şimdi yine deste seç yapacağım. Aklımdaki kişiyle aramızda sorun var, ne yapmalıyız? Şimdi bu sorunları büyütme, büyütme dönemindeyiz. Abartı dönemindeyiz. Bundan dolayı size deste seç yapacağım. Bakalım hangisiyle uyumlanıyorsunuz? Nasıl davranmanız gerekiyor? Konuşan kağıtlarımız neler söyleyecek? Lütfen onca paylaşım varken, onca emek varken bu riskli dönemde ayrılmak ve emekleri çöpe atmak gerçekten çok üzücü. Ee, birçok kişi bu durumdan kaynaklı olarak depresyonda. Tamam. Şimdi hadi bakalım başlıyoruz. Birinci desteğiyle nedir ee, sevgili dostlar? Birinci desteği seçen aklımdaki kişiyle ilgili e, başlangıçlar da söz konusu, bitiş ve başlangıçlar söz konusu. Kendinizi yalnız hissederken, bitmiş gibi hissederken, bir daha kimseyi sevmeyeceğim diye düşünürken bu kişiyle karşılaşmış olduğunuzu görüyorum. Ben yoğun boyutta bir çekim alanına girmişsiniz şeklinde de e, görüyorum. Geçmişte bırakmak istediğiniz sorunlarınız var ama öncelikle kendi dengenizi ve ilişkinizi bir dengelemeye sokmanız gerekiyor. Evet, bazen yanlış cümleler de kurabiliyorum. Fazla mı kaptırıyorum nedir? Ee, evliliği düşünürken bir anda yaşanılanlar sizi yoksunluğa götürmüş. Neden yoksunluğa götürmüş biliyor musunuz sevgili dostlar? Siz ilişkinizi çok uzattıkça bir anda zıtlaşmalar, bir anda hakaretvari konuşmalar, bir anda saygının yok olması ve böyle kanka gibi, işte kardeş gibi didişmeler falan olur ya, o tarz duruma düşmüşsünüz. Şimdi bunu nasıl ben toparlayacağım diye düşünüyorsunuz. Bu aranızdaki sorun bundan kaynaklı didişmeniz, şu anki problemler had safhaya çıkması, geleceği görememe, evliliği düşünürken bir anda bu duygu ve düşüncelerin değişmesi bundan kaynaklı olarak söyleyebilirim. Şimdi aklımdaki kişiye gelince de aklımdaki kişi de evet sizi çok kadınsı bulmuş olabilir veya e, cinsel yönden yüksek bulmuş olabilir, çok beğenmiş sizi, fakat e, size yaklaşınca size duyduğu saygıyı sizin de bazı tavır ve davranışlarınızı kontrol altına alamamanızdan kaynaklı olarak E, saygısını kaybetmeye başlamış. Yani aslında bu saygı kaybı karşılıklı olmuş. Bundan dolayıdır ki iki kardeşin kavgasına dönüşmeye başlamış bu beraberlik. Bilemedim artık pek hoş mu değil mi bu durum. Evet, şimdi konuşan kağıtlarıma bakalım. Aklımdaki kişiyle bu sorunumuzu biz çözebilecek miyiz? Ne yapmamız gerekiyor? Bu durum bizi ayrılığa mı götürüyor ki e, bu durumun ayrılığa gitmiş olduğunu gösteriyor sevgili dostlar. Artık siz de biraz mola vermelisiniz. Çünkü sorunlarınızı çok ciddiye alıp abartıp bu kişiye hakaretvari, küçümseyerek aklımdaki kişiye davrandığınız an zaten aklımdaki kişinin de duygularında çatlama, hani aramızda bir bağ var denilir ya, bu bağın kopmasına neden oluyor bu durum. Şimdi öncelikle aklımdaki kişiyle ilgili doğru yolda olduğundan emin ol. Yani davranışlarının doğru olmuş olduğunu mu düşünüyorsun? Yok ben haklıyım, yok o haklı, o bana böyle yaptı, ben de ona kızdım, o bana laf söyledi, ben niye kendimi geri çekeyim? Yani bu ilişkiyi bir şekilde kontrol altına almanız gerekiyor ki yeniden eski haline getirip saygıyı uyandırmak zorundayız. Şimdi aklımdaki kişi de diyor ki karşımdaki kişi kendisine önce saygı duymuyor, kendisiyle barışık değil, bu tavır ve davranışlar ne şeklinde değerlendiriyor. Yani aranızdaki düşünce farklılığını görüyor musunuz? Ne kadar zıt bir durumdasınız. Şu an çözü, böyle çözülemeyen bir bağ şeklinde olmuşsunuz. Bu ip çözülemiyor. Bakalım. Şimdi öncelikle yok ayrılık kararıydı, yok beraberlik kararıydı, bu durum beni ayrılığa götürüyor diye kendinizi gereksiz yere üzmüşsünüz sevgili dostlar. Kısa bir mola verelim lütfen. Öncelikle kendinizdeki hataları da görün lütfen. İnsanlar hep şöyledir. Ben hatasızım, karşımdaki yapıyor, bana ne? Ya biraz olgunlaşalım, olur mu? Biraz karşımızdakiyle empati yapalım. Kendimizi de görmeye çalışalım. Bu karşımızdaki, aklımdaki kişi için de geçerli. Buradaki en büyük sıkıntı bencillik desem olur mu? Öncelikle ayrılık kararı falan almayın. Biraz mola verin. Kendinizi ve duygularınızı toparlamanızda fayda var derim ben sevgili dostlar. Gerçekten bu ilişki problemli ve bu düğüm çözümlenemeyecek hale gelmiş olarak gösteriyor. Ama çözümlenemeyecek, imkansız diye bir durumda söz konusu diye. Şimdi ikinci desteği seçen sevgili dostlar, aklımdaki kişiyle zaten beraberliğimiz daha tamamlanmamış. Sadece problemler söz konusu. Uzaklık, mesafe de aynı şekilde söz konusu. Bu mesafe aynı zamanda kısa bir molada olmuş olduğumuzu da göstermektedir.
Sadece beklemeye almamız gerekiyor. Başkalarının devreye girmiş olduğu kıskançlık krizleri, birbirimizin yine açıklarını yakalama durumunda problemlere gitmiş şeklinde gösteriyor burada. Şu anki tartışmalarınız sizin insanlardan kaynaklı ve maddiyatla, işle ilgili kaynaklı olan bir takım tartışmalar söz konusu. Kendinizi bir beklemeye almışsınız. Beklentileriniz var. Bana söz vermiştin, bu sözünü gerçekleştir. Maddi de olabilir, manevi de olabilir ama maddiyata çok kayarsanız, kafanızı bir yöne aktarırsanız burada bir abartı olacak. Bu sefer kendinizi bulunmaz Hint kumaşı gibi görerek bana bunu verdin, bu sözü verdin, bunu yapmak zorundasın. İnsanlara da lütfen bu durumu bayrak etmeyin. Nedir? Yani anlatmayın, açıklamayın. Bana bunu yapmak zorunda. Kimse kimseye bir şey yapmak zorunda değil. Artık devrimiz çok farklı. Artık herkes çalışıp kendi eksiklerini, kendi ihtiyaçlarını kendileri gideriyor. Eskisi gibi değil. Kadınlarımız çok daha güçlü. Sadece kendinizi erkeğin ellerine burada bıraktığınız an onu beklerseniz, işte bana bunu alacaktı, bana ekmek alacaktı, örnek veriyorum. Siz beklersiniz ki on yıl o ekmeğin alınmasını, bir bakmışsınız ki on yıl geçmiştir. Ne yaptım ki dersiniz. Çoluğunuz çocuğunuzla da problemler yaşarsınız. Çocuğunuza iyi bir gelecek hazırlamak yerine depresyonlu, olumsuz gelecekler hazırlarsınız. Bu sefer de gelecek nesillerimiz gerçekten problemli olur. Bunun için öncelikle karşımızdakini suçlamayı keselim. Bana yalan söyledin, ben sana entrikalar uygulayayım edasına girmiyoruz. Zaten karşımızdaki, aklımdaki kişi belirli mücadelesini veriyor. Onun niyeti de ciddi. Sizi korumak, evini korumak, kendisini korumak, e, bunda ağır bir e, sorumluluk yaratmış şeklinde gösteriyor. Evet, aklımdaki kişiyle kısa süreliğine de olsa bu sorunlarımız devam edecek. E, bu ilişkiyi, bu aklımdaki kişiyle durumumuzu toparlamakta sizin elinizde. Siz olayları kontrol altına alın, karşımızdan beklemektense siz gerekeni yapmalısınız. Hayata dair mücadeleyi siz vermelisiniz. Aklımdaki kişi de zaten e, sizinle ilgili diyor ki kendisiyle ilgili ben seviyorum kendisini ama bunu anlamıyor, ben bunu anlatamıyorum, değer veriyor. Veriyorum, bunu anlamıyor kendisi. Bundan dolayıdır ki ben kendimi biraz geri çekme gereksinimi duydum. Kendimi ifade edemiyorum, aklımdaki kişi bunu sizin için söylüyor sevgili dostlar. O zaman baktığımızda yetinmeyelim lütfen ve e, bu didişmeyi sonlandıralım. Bir kere öncelikle güvensiz olmuş olduğunuzu gösteriyor. Hem kendinize güvenin hem de aklımdaki kişiye güvenin lütfen. Verilen sözlerde gecikmeler yaşanması çok çok normal. Aklımdaki kişi sizin için elinden geleni yapıyor. Örnek veriyorum, evlilik teklifi mi? Evlilik teklifi yapıldı. Bir ay sonra evlenecektiniz de ikinci aya sarktı, üçüncü aya sarktı. Ama bu zaten gerçekleşecek. Siz aklımdaki kişinin üstüne baskı kurarak giderseniz o zaman evlilik de ayyuka çıkar. Hayatınızda üzüntü ve depresyonla devam eder sevgili dostlar.